Merhaba, ben geldim. Ama bu defa kahve falımla değil, tarot falımla geldim. Bakalım kalbini kıran neden kırdı? Sevdiğin kadın, sevdiğin adam, annen, baban, arkadaşın, evladın, her kimse o acıyı sana neden yaşattı? Kalbi kırık olanlar için bu tarot falını bakmak istiyorum. Şimdi önce bir soralım. Bakalım senin kalbini kıran şu an ne durumdaymış? Senin kalbini kırdı, peki şu an kendisi ne halde ve ne hissetmekte? Şimdi ve devamında soralım. Senin kalbini kıran senin için ne düşünmekte? Bir yedi kartta buradan açalım bakalım. Evet. Şimdi öncelikle sorduğumuz şey, senin kalbini kıran şu an ne durumdaydı? Şu an ne yaşıyordu? Bakın burada e, öncelikle e, bir karanlık var. Küçücük bir umut ışığı varmış ama o umut ışığını da kaybetmiş gibi hissediyor. Aslında mutlu olacağına ihtimal vermiş, mutlu olacağını sanmış, bir seçim yapmış, bir karar vermiş, bir başlangıç yapmış, hayatında yenilik yapmak istemiş özetle. Ama senin kalbini kırmak onun asla umurunda olmamış. Ona göre siz sürekli çatışma halinde, siz sürekli anlaşmazlık yaşayan, olmaması gereken durumlarda sohbet eden, konuşan iki insanmışsınız. Ve bu durum artık onu, bunu engel olarak hayatında görmüş. Sizi hayatında fazlalık olarak görmüş ve sadece kendini düşünerek kendi doğrultusunda bu kırgınlığı size hissettirmiş. Bu kırgınlığı size yaşatmış. Ee, şu an ne durumda dediğimizde ise bir çaba içerisinde ve bir yalnızlık içerisinde yaptığı şeyi düşünüyor.
Doğru muydu? Yanlış mıydı? Acaba ben yanlış mı yaptım da böyle yalnızım? Şu an derinlemesine yalnızlık hisseden bir kişi var. Senin kalbini kıran insan ne kadar çabalasa da şu an emekleri sanki boşa dönüyor ve yalnız hissediyor kendini. İnanılmaz bir yalnızlık hissiyatına bürünmüş durumda. Peki burada dedim ki senin bu kalbini kıran kişi senin için ne düşünüyor? Senin nasıl olduğunu düşünüyor? Sana dair nedir aklından geçen? Burada senin yalnız olduğunu düşünüyor. Kendi yalnız, bir yalnızlık içerisine girmiş ama senin de yalnız olduğunu düşünüyor. Senin kederli olduğunu düşünüyor. Bütün emeklerinin, bütün çabalarının, bütün fedakarlığının boşa gittiğini düşündüğünü düşünüyor. Yani senin kalbini kıran kişi diyor ki şu an, o bana bir emek verdi, o bana bir çaba verdi. Ben onu yüzüstü bıraktım. Ben ona haksızlık yaptım. Şu an bana yaptıklarını muhtemelen düşünüyordur. Senin bunları oturup kurguladığını, düşündüğünü düşünüyor. Bir vicdan azabı söz konusu ama bir de bekleyiş söz konusu. Şimdi senin bu kalbini kıran arkadaş inanılmaz gururlu bir arkadaş ama boş bir gurur. Yani boş, anlamsız bir gurur. Gurur vardır, insanı bir yerlere taşır. Gurur vardır, insanı geriden geriye, iyice geriye götürür. İşte bu geriye, iyice geriye, daha da geriye düşüyor. Senin bir kere çok hasta, hastalıklı olduğunu düşünüyor. Kederden, sıkıntıdan, üzüntüden, üzdüğünün farkında. Özetle iliklerine kadar farkında. Şimdi ona diyelim ki herhangi bir neden var mıydı? Farklı bir neden var mıydı? Evet, sen bu kırgınlığı yaşattın. Evet, sen bu insanı üzdün. Peki farklı bir neden var mıydı? Bunu bir soralım. Bakalım ekstra bir nedeni var mıymış? Bencilliği haricinde ekstra bir nedeni var mıymış seni kırmasının?
Evet. Yine yalnızlık verdi. Ee, şimdi burada ekstra bir nedenin var mı diye sorduğumuz zaman bize şunu verdi. Sosyal çevresiyle alakalı yaşadığı engeller, yaşadığı sıkıntılar, yaşadığı sorunlar varmış. Yani hayatında bir şeyler yolunda gitmiyormuş fakat bunun bedelini sanki sana ödetmiş. Ve ayrıca çok yakınında bir kadının olumsuz bir enerjisine maruz kalmış. Yani bu kadının buna olumsuz bir etkisi olmuş, senin kalbini kıran kişiye olumsuz bir etkisi olmuş. Bu etkiden dolayı önce adım adım, adım adım, yavaş yavaş senden kötü olmalar, senden tartışmalar, senden problem yaşamalar en sonunda da sana noktayı koymuş ve sana bu kırgınlığı, bu haksızlığı yaşatmış. Ama burada bir kadın enerjisi var. Şimdi burada evli bir çift olabilir. Ayrıca bir kadın enerjisi olabilir. Yani abla, a, anne, teyze, bu ayrı ve bir de evli bir çift enerjisi var burada. Yani üçüncü kişi enerjisi ve sosyal çevreden kan bağı olan ya da yakın bir arkadaş olan bir etki de söz konusu. Ben sana bu haksızlığı yaptım. Sen benim için çok çabaladın. Ben sana bu sıkıntıyı, bu üzüntüyü yaşattım ama şu an ben de mutsuzum diyor. Yani şu an senin kalbini kıran iyi durumda değil. Sana yaptığı şeylerin pişmanlığını iliklerine kadar hissediyor. Fakat cesareti yok adım atmaya. Seni çok üzdüğünün farkında her şeyden önce. Bunun çok ciddi farkına varmış. Peki, soralım bakalım. Senin kalbini kıran kişi şu an sana adım atsaydı seninle ne yaşamak isterdi? Ne söylemek isterdi? Yani o cesareti kendinde toplasaydı şu an sana ne söylemek isterdi? Ne güzel. Bencilliğini sundu bize arkadaş.
Evet, şimdi burada şunu söylüyor. Eğer şu an seninle bir iletişime geçiyor olsaydı sana söyleyeceği şuymuş. Sen yokken, sensizken bu ayrılık sürecinde, bu kırgınlık sürecinde bir kere uzaktan uzağa seni çok kıskandığını söylemek istermiş. Zoruna gittiğini, senin e, olduğun ortamlar, senin bir başkasıyla muhabbet etmen dahi, standart bir muhabbet edişin dahi, bir görsel paylaş, paylaşımın dahi bunun zoruna gitmiş. Burada bir kıskançlık enerjisi var. Sana bunu aktarmak istermiş. Bencillik ettiğini ama artık bu durumu arkada bıraktığını, seninle iyileşmek istediğini, e, bu durumu sana şu şekilde açıklayacakmış aslında. Ben bir arayış içerisindeydim. Ben kendimi arıyordum. Ben pişmanım. Çünkü sana yanlış yaptım, bencilce davrandım. Ben seninle iyileşmek istiyorum. Ve e, size karşı inanılmaz bir özlem içerisinde. Şimdi bu kolektif bir açılım olduğu için herkes kendi payına düşeni alacaktır. Burada bir tutku var. Birçoğunuzda e, tutku mevzuları var. Senden ayrı kaldığı için, sana dokunamadığı için, seni yaşayamadığı için, seni hissedemediği için e, tensel anlamda pişmanlık duyan insanlar da var. Ama seninle bir başlangıç yapmak istediğini söylüyor bize. Sorumluluk alıp bir başlangıç yapmak istediğini bize söyledi. Ve şu an çok endişeli. Yani şu an seni kaybettiğini düşünüyor. Sizin ondan gittiğinizi, sizin ona sırt döndüğünüzü düşünüyor. Peki, senin kalbini kıran bu arkadaşımızla ilerleyen günlerde, önümüzdeki günlerde, yakın vadede sizin ne bekliyormuş? Bir de bunu soralım. Bakalım ne söyleyecek bize kartlar. Mutluluk. Ne kadar güzel. Hmm. Evet. Sen de gel. Şimdi burada ilerleyen günlerde, ilerleyen süreçte sizi bir mutluluk bekliyor. Bu insanla bir mutluluk kapınızda var. Ama bu mutluluk yani zaten uzun zamandır Dengesiz bir ilişki, dengesiz bir iletişim içinde olduğunuz biri bu. Çok uzun vadedir. Anlaşamadığınız durumlar, anlaşamadığınız sorunlar, aşamadığınız engeller, yani kim olursa olsun bu durum içerisindeymişsiniz. Şimdi bu insanla bir mutluluk yaşayacaksınız ama aranızda engel var. O düşmanlık, o gerginlik tekrar nüksedebilir. Fakat bir de bağımlılık var. Yani ne yaparlarsa yapsınlar, kim sebep olursa olsun, nasıl engeller, blokajlar konulursa konulsun, bu insanın size bağımlılığı var. Dönüp dolaşıp bir küçük aydınlanma yaşadığı anda geleceği yer sizin yanınız. Burada yine bencillik verdi, yine kıskançlık verdi ve uzaklaşma verdi. Eğer ilerleyen günlerde size bir adım atacak olursa, ki atacak, o yaşadığınız mutluluğun ardından size bir şeyleri yine sunacak. Kıskançlık, yine bir bencillik. Ama bu, bu insanın üzerindeki olumsuz etkilerden kaynaklanan durum. Yani bu durumda pek de bilinçli olarak hareket etmiyor. Şu an pek dengeli, sağlıklı bir ruh halinde değil. Evet, ciddi pişmanlığı var. Size yaptığı her şeyin farkında ama sizi siz yokken özlüyor. Sizin yanınıza geldiği zaman ya da iletişim kurduğunuz zaman farklı enerjilere bürünüyor. Bu da e, bu insana yapılan olumsuz etkilerden kaynaklanıyor. Ne demek istediğimi anlayanlar anlamıştır. Evet, şimdi ben şuradan bir şey sormak istiyorum. Son sorumu sormak istiyorum. Senin kalbini kıran seni özlemiş mi? Tamam pişman, tamam üzgün. Peki seni özlemiş mi? Seni çok özlemiş de gururundan adım atamayan bir insan var ve engellerden adım atamayan bir insan var. Şu an zaman onun için durmuş. Şu an gerçekten mutsuz, üzgün bir insan var ve senin de çok üzgün olduğunu düşünen bir insan var. Ama seni özlemiş mi diye sorduğum zaman e, bunu söyleyeceğim ama önce şunu söylemek istiyorum. Bir kere senin çok güçlü olduğunu düşünüyor.
Güvenilir, güçlü, sağlam ama ben onu üzdüm, ben onu yok ettim düşüncesinde. Ve özledim mi diye sorduğum anda ilk gelen kart güneş kartıydı. Bunun üstüne pek bir şey söylemeye gerek yok. Bütün özlemleri barındırır. Aşk, sevgi, şefkat, şehvet, aklına gelen her neyse. Uyumlanmanı diliyorum. Etkileşim kurmayı unutma. Ee, özel açılım isteyen arkadaşlarım Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.